Fix Borsa kanalında herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım, asla yatırım tavsiyesi yoktur. Bugün Galvaniz hissesine bakalım. Bu hissede şu an ayı bölgesine şu bölgede giriş yaptıktan sonra ne yapıyor? Aşağı doğru sarkmalar meydana geliyor. Peki aslında ay bölgesine giriş yaptıktan sonra şu trendi kıracağını anlamamız lazımdı. Yani şu trende baktığımız zaman ne yaptı? Bu trendi aşağı kırdığından dolayı şurada oluşan boğa simetrik üçgen formasyonu ve ondan dolayı aşağı sarkmalar oluştu. Şimdi son 2-3 günde 4 günde ne yaptı? Bir toparlanma emaresi var. Hissede genel itibariyle kuvvetli destekler vardır. Kuvvetli destekler olduğu için bu hisse aslında yani çok fazla düzeltme gireceğini zannetmiyorum. Çünkü niye? Şuradan gelen güçlü destekleri var. Mesela şu güçlü bir destektir. Şuradan gelen güçlü bir destektir. Zaten program otomatik çizmiş. Zaten bu destekten dönmüş. Şimdi bu yükselişe tekrar geri geçiş yapması için ne yapması lazım? Şuradan gelen trendi bir defa kırması lazım. Ayı bölgesinde olduğu için bu trendi kırması biraz zorlanacaktır. Bunun için iyi bir hacim lazım. Pazartesi günü bu trendi deneyecekti büyük ihtimalle. Bu arada kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi bu trendi kırdığı zaman şöyle bir hareket. Şurası bizim kırmızı bölge, şurası bizim güvenli bölgemizdir. Yani bu güvenli bölge üzerinde kalıcı sağlarsa daha iyi yerlere gideceğine inanıyorum. Ama ilk şartımız şu trendi kırmaması lazım. Şu trend, pardon. Şunu işaretleyeyim. Bu önemli bir trenddir. Artık bu trendi kırarsa yani aşağıdaki diğer desteklere doğru gitme potansiyeli olur. Oralar nerede? 39 ve 34 değerleridir. Hissenin haftalık grafiğine bakayım. Haftalıkta ise ayı bölgesidir, boğa bölgesindedir. Boğa bölgesinde olduğu için ne yapacaktır? Daha hareketler daha sağlam olacaktır. Haftalık olarak yani şu trendi kırarsa, günlükte de biraz önce belirttim. Bu trendi yukarı doğru kırar ve üzerinde de kalıcılık sağlarsa şu yukarıdaki değerleri test etme potansiyeline gidebilir uzun vadede. Yani bu ne kadardır? Belki 2 yıldır, belki 6 aydır, belki 3 aydır. Yani gözü oradadır. Ama bizim şartımız nedir? Şuradaki gelen trendi kırmayacak. Bu trend neredeki? Şu trendi kırmaması lazım. Buna dikkat edin. Bu trendi aşağı doğru kırarsa o zaman yükseliş trendini yataya bağlayabilir. Genel itibariyle hissede çok olağanüstü kötü durum yoktur. Endekse bağlı düşüşler yaşanmıştır. Bu bütün hissede olmuştur. Yani sıkıntı yoktur. Her şey şu an olumlu gibi görünüyor. Diyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.